Mahmut Tuncer, yağın var mı, unun var mı, şekerin var mı sorularına cevap aradığı şarkısında helvayı kimin yapmasını istemiştir? A. Arkadaşının, B. Aşçının, C. Bakkalın.
Aa, aşçının ya da bakkalın değildir herhalde diye tahmin ediyorum.
Siz bu şarkıyı bilmiyor musunuz?
Hiç bilmiyorum. Yağın var mı, unun var mı, şekerin var mı?
Ne duruyorsun? Tufan Hoca'ya dönsenize.
Tufan Hoca'ya gidelim, evet.
<laughs> Tamam. Tamam, hadi. Tufan Hocam, sizi ilginç bir soruda dönüyoruz, yardım istiyoruz.
Hocam ben hiç böyle bir şarkı duymamıştım.
Evet, Mahmut Tuncer'in kulakları çınlasın. Kendisini de çok severiz. Türk halk müziğinin ender örneklerinden birinin verildiği bu şarkıda, şey türküde e, alışverişe çıkan bir kişi herhalde alamadığı şeylerin gıybetini yapıyor.
<laughs>
<laughs> Bu yüzden ben bir yanıltma olmasın diye B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Evet, ne kadar anlamlı gerçekten. <laughs> C bakkalın onaylıyorum.
Bakalım.